Evet. Cümleten hayırlı akşamlar. Ee, Sebilürreşad Safahat Mektebi Osmanlıca Safahat Okumaları yetmiş birinci e, hafta e, başlıyoruz. E, Eyyüp Azlal, e, Mehmet Bektaş hocalarımız var. E, diğer arkadaşlarımız da e, gelince onları derse kabul edeceğiz. E, Mehmet Hocam, ben e, bu hafta e, ne yaptım? Kelime derledim. E, hani şuradan Düşerya diye bir yer var. Oradan e, okuyacağımız bölüme kadar e, kelime derledim. İsterseniz bu kelimeleri hızlıca bir geçeyim. E, ondan sonra hani şiirde geçerken aklımızda kalsın. Şimdi mevkif, duracak yer, durak. Zembil, hasırdan veya hurma liflerinden örülmüş kulplu torba ya da sepet. Ee, daha doğrusu sepet kelimesini ben fotoğraflarda sepet olarak da gördüm. Kulplu olan sepetlerden. İhtiyat, alışkanlık, huy, adet, e, adet edinmek. Amade, Farsçadan gelmiş, hazır, hazırlanmış. Imız, e, ımızganmak mıydı hocam orada? Imızganmak, ımızganmak, evet. Uyur, uyanık arası gibi bir şey. Bir de ateş anlamında ise söner gibi olmak. E, böyle Orta Anadolu'da kullanılıyor e, halk dilinde. Onun dışında e, bir saniye, bu şey niye çıkmadı? Heh. Kamera bizi sevmedi ondan dolayı. Peki. E, müheyya, zaten müheyya hazır anlamında. E, tehiyye kelimesinden geliyor. Hocam çok ilginçtir. Tehiyye konende mesela Farsça'da, yani tehiyye Arapça bir kelime. Farsça'da kullanılıyor bu kelime. Tehiyye konende, yapımcı, hazırlayıcı filmler için e, kullanılıyor. Film yapımcıları için kullanılıyor. E, insilah kelimesi e, selften geliyor. Hayvanların derisini yüzmek, soymaktan. E, bir de e, soyulup çıkarmak e, bir elbiseyi insan üzerinden. Burada Lefko, Lefkoşalı Galip'in çok güzel bir beyti var. Onu sonra okuruz. E, yel yepelek diye bir kelime var. Yine Berlin Hatıraları şiirinde geçiyor. Bir işi ite kalka yapmak, telaşla, hızlıca yapmak. Ondan sonra fezai bir payan, sonsuz gökyüzü. E, tay etmek, tay eylemek. Bu tayı mekanla alakalı. Hani üzerinden geçmek, aşmak, kat etmek.
gibi. E, vesait-i nakliye, vesait-i nakliye bugün toplu taşımalar için <clears throat> e, kullanılan bir terim. Daha doğrusu o zamanlar için toplu taşıma için kullanılan bir terim. İhtiyacı şedid, büyük ihtiyaç, imtidadı medid, e, upuzun yolları kat etmek, ferşi nevar, pırıl pırıl zemin, nevar nurlu demek, imtidat uzanmak, istihap içine almak, mustar kelimesi ısrardan geliyor, mecbur etmek, çaresiz kalmak, çaresiz bırakmak, muhlik helaktan, öldürücü, helak edici anlamında. Ondan sonra kalender kelimesi hocam dünya malına önem vermeyen e, insanlar için bugün kullanılır. E, bir de kalender hani Osmanlı döneminde giyim, kuşamı ve yaşam şartlarına önem vermeyen, titizlik göstermeyen, lakayt insanlar için de kullanılır. Biraz olumsuz anlamında. Kalenderin diğer üçüncü bir anlamı, terimsel anlamı, tasavvuftaki anlamı da Bektaşi tarikatında hocam derviş olmaya karar veren, e, fakat henüz derviş e, olma merasimi yapılmadığı için tekkede e, Arakiye ile hizmet eden kimse. E, müseyyip, müseyyep kelimesi tesipten geliyor. Başı boş salıvermek. Muttasıl bitişikten geliyor. Aralıksız. Bunun karşıtı munfasıldır. Teyit, doğrulama, düstur. Aynı konudaki hükümleri ve kuralları ölçü e, teşkil edecek sağlamlık ve genişlikte ana kural e, kaide diyoruz. Hocam ilginçtir. Bugün resmi gazete var ya, resmi gazete mesela e, o zamanların adı düsturmuş mesela. Devlet kanunlarının içine alınan kitap, kanun dergisi, resmi gazete. Mesela her e, şeyde Halit Ziya Uşaklıgil mesela e, hangi romanıydı? Mavi ve Siyah'ta şöyle bir cümle var. Her akşam yemekten sonra saatlerce beraber otururlar. Babası yazısını yazar, düsturları karıştırır diye. Yani aslında orijinal metin olsa orada duruyor. Düsturları karıştırır, resmi gazeteyi karıştırır. Yani o zamanlar resmi gazete e, niyetindeki olan şey, resmi gazete karşılığı olan bir metin diyelim. Bahsi duradur, uzun uzadıya konu. Mamafi, e, malumunuz bununla beraber. Ala pek güzel. Duyun umumiye Osmanlı'da genel borçlar. Ateh kelimesi var. Şiirde geçiyor hocam. Bunama, bunaklık. Menhus, uğursuz, şehametli, meşhum anlamında. Nahs kökünden geliyor. Ondan sonra e, manzur, bakılan, görülen, görülmüş. Selsebil ziya, e, selsebil ziya nurlu, içimi hoş bir su anlamında. İşte su, su e, nurlu su mu demek istemiş. Oradan siyak sibaktan öğreniriz. Asuman-ı Kerim bereketli gökyüzü, Asuman-ı Fecr ışık tufanı.
Halit Yıldırım hocamız da geldi, katılamadı herhalde. Bidayet, bidayet başlangıç, e, başlama. Berki nigah, e, şimşek e, bakışlar. Maazallah, Allah saklasın. Püskülde bir ucu e, bulunduğu yere dikilmiş veya bağlanmış, diğer ucu da saçak biçimde serbest bırakılmış iplik anlamında. Böyle bir e, şey var. Paylaşım e, yapayım dedim. E, yüz seksen ikinci sayfada kaldık. Şeyde de yetmiş birinci sayfadayız hocam. E, şuradan e, bir okuyalım. E, ne diyor? E, ilk sayfayı hocam ben okuyayım. Halit hocam hoş geldiniz. Halit hocam bugün bir şey e, kelimelerle başladık. Önce metnin kelimelerini verdik. Gerçi nasıl olsa siz kelimeleri biliyorsunuz diye. E, metne yeni başlıyoruz hocam. E, düş, e, şöyle Bismillah diyelim. Düşer ya, e, sesim geliyor değil mi hocalarım?
Geliyor.
Tamam. Düşer ya, düşer ya tık diye, düşer ya tık diye herhalde nedir? Mevkufun, mevkufun e, damına, yani mevkuf ne demiştik? E, durak yeri demiştik ilk kelimemiz. Ya şehrin, şöyle diyelim, ya şehrin ismi olan levha mı? E, ya şehrin ismi olan levhanın gelir, gelir camına. Ondan sonra e, düdük sadasına hasret kalır. E, düdük sadasına hasret kalır, işitmez, işitmezsin. Bizimki, bizimki e, durduğu yerden öter durur. Meskin mi? Miskin, özür dilerim. E, kavurma, kavurma zembili e, yüklenmek ihtiyadı yok. Nedir? He, nedir kağıttaki peynir mi? E, peynir mi? Açma, e, koynuna sok. E, lokanta, ha, ilginçtir o zaman lokanta böyle yazıyorum. Lokanta keyfine, lokanta keyfine amade, yani keyfine hazır. İşte istedikçe yanaş. E, lisanda işte ne diyor? Lisanda istemiyor, yani dilde istemiyor. Bir işaret et, anlaş. Yok öyle, yok öyle heybeye, yok öyle heybeye dirsek mi? Dirsek verip, yok öyle heybeye dirsek verip, e, o nedir? Imızganmak dedik. Evet. Şuradan e, şey yaptık. E, ımızganmak. Imızganmak neydi hocam? Az önce okuduk. E, e, biraz Evet, yok öyle ımızganmak.
Tembellik, tembellik etmek.
Tembellik, evet, evet. Tembellik etmek, evet. Şuradan, şuradan bakabilir, ımızganmak. E, yataksa, yataksa emre, yataksa emre müheyya. İçeride hem ne yatak? Uzandığın gibi dünyadan e, insilah mı? Dünyadan insilah, yani soyulmak anlamında insilah ederek e, dolaş e, semaları artık düşün de e, düşün de yel ye, yel pelek mi? Yel yepelek.
Yer yaparak.
Yel yepelek. E, Halit Hocam, geçen haftalarda dersimize katılan üç arkadaşımız, e, ben Turan Hocama mesaj gönderdim, başkan yardımcımıza. E, üç arkadaşımıza kitap gitmemiş Osmanlıca Safahat. E, bir, siz de bir hatırlatabilir misiniz hocam?
Bize, bize de üç vakte kadar gelir inşallah.
Mehmet Hocam size de mi gelmedi?
Hocam o o hocam onları şey yapalım, gelmeyenleri yazalım da bana.
Yok.
Ben onları e, adreslerini ben şeye vereyim.
Tamam.
E, ilgili arkadaşlara onlar göndersinler inşallah.
Tamam. Yani buradan da tekrar paylaşalım.
Turan, yani Turan tamam.
Evet.
Bana WhatsApp'tan yazın adresleri.
O
E, ben e, Turan Bey'den ziyade onlara söyleyeyim.
tamam hocam.
Şimdi o unutuyor herhalde.
Anladım. Tamam, çok iyi olur.
Tamam.
En azından bir e, güzellik yapmış olur. Bu vesileyle buradan da hatırlatalım.
Eyvallah.
E, Çorum Belediyesi bizim e, Osmanlıca Safahat kitap sponsoru, sponsorluğunu yapıyor. E, dersimize katılan arkadaşlara birer Osmanlıca Safahat kitabını e, belediyemiz gönderiyor. E, başkanımıza, başkan yardımcımıza, kültür müdürümüze ve vesile olan Halit Yıldırım abimize teşekkür ediyoruz. E, şuradan e, sokak dedikleri, sokak dedikleri neymiş? Fezai bir payan, sokak dedikleri neymiş? Fezai bir payan ki e, tay edilmesinin, tay edilmesinin yoktur ihtimali yayan, yani geçilmesi anlamında değil mi tay edilmesi? Buradan şey yapmıştık. Tay, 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 tay. Evet, üzerinden geçmek, aşmak anlamında. Ubur kerden diyorlar Farslar. Evet, e, yayan. Demek e, vesait, e, vesait-i nakliye namı nedir? E, namı tahtında, namı tahtında. Vesait-i nakliye e, şey demiştik değil mi? Ulaşım e, ne demiştik? Günlük, yani o e, Ulaşım aracı işte. Yok.
Ulaşım araçları.
Evet. Nakliye burada e, evet nakliye ulaşım araçları. E, naklu ham diyorlar. E, naklu ham e, eskiler hocam. Naklu ham nedir? Hem ulaşım hem de yük araçları gibi. Bu e, ulaşım aracı. E, havada nedir? Havada ama elektrik şey gitmesin inşallah. Bilgisayarımız sağ olsun bize haber vermiyor. Şarj bitirme tehlikesi e, yaşadık. Evet. Şu anda sıkıntı yok. E, havada yerde mi dedik? Heh. Havada yerde, havada yerde e, yerin mi? E, çok çok zamanlar altında uçup e, duran o e, nedir? E, uçup duran o horak değil de hava, ha, havarık, havarık bir ihtiyacı şedid. E, bu ne? E, piyade harcı mı?
Piyade.
Piyade harcı mı? Haşa. Piyade harcı mı? Haşa. Bu imtidadı medit. Yani uzun yol herhalde oluyor. Uzatılmış yol. E, bakın nasıl da e, neymiş? Bakın nasıl da mücellaki, yani parlak ferşi neymiş? Nevarı. Yani nu, ferşi ne, ferşi nevar. He. Ferşi nevar ne demiştik? Nurlu zemin mi demiştik? Yani ya da ferş halı anlamına da gel, gelse nurlu halı da diyebiliriz ama nurlu zemin diye ben sözlükte baktım. Ee, zemin e, nedir? Zemine indiriyor, zemine indiriyor gök yüzünde envarı. Burada da envarı, nurları diyor hocam. Nurları diyor. Mehmet Hocam bir sayfada siz okumak ister misiniz? Dönerli gidelim.
Okuyalım inşallah.
Buyurun hocam.
Bu imtidadı, bu imtidadı nazar şöyle dursun. İstiyap.
Evet.
O bir o bir öbür kenara geçerken düşer kalır bitap. Şu var ki düştüğü yerden çamurlanıp kalk, kalkamaz.
Evet.
Çamur bu yolda da, çamur bu beldede, çamur bu beldede adet, çamur bu beldede adet değil.
Değil.
Ne kış, ne kış ne de yaz.
Evet.
Geçende hallice kar yağdı.
Berlin'in içine.
Şu kelimeyi çok kullanıyoruz. Çamurda hani vıcık vıcık değil de ona yakın bir kelime.
Bıcık bıcık gibi bir şey. Bıcık.
Bıcık bıcık. Evet, bıcık bıcık. Evet.
Bıcık bıcık, bıcık bıcık olacakken takır takırdı yine. Merak merak edip merak edip soruyordum.
Soru verdim mi? Yoksa biz mi yanlış okuduk?
Soru verdim.
Heh. Evet.
Soru verdim. Bırakmayız dediler.
Çok güzel.
Bırak, bırakmayın güzel ama yağar durursa yağar durursa eğer bırakmayız sözü aynen tekrar etmez mi? Evet. Bu sözde bu sözde nümayan heriflerin azmi.
Azmi. Evet.
Bizim diyara biraz kar düştü. Bizim diyara biraz kar düşünce zor kalkar. Mahalle halkı nihayet pek
Ne dedik? Mustar.
mustar.
Yani ıstırardan, mecbur etmekten dedik.
Evet.
Hocam bu biraz sizin diyarı bahsediyor. Geçen hafta kar altında kaldı ya Isparta.
Aynen aynen.
Evet, öyle bir şeyden.
Aynen.
Buyurun hocam.
<laughs> Lodos Lodos duasına Lodos duasına çıkmak gerek. Diner çıkılır. Cenab-ı Hak da Cenab-ı Hak da lodos gönderir fakat yıkılır. Çamur yığınları peyda olur olur ki
Evet. E, mühlik.
mühliktir.
Evet, helak edici.
Mühliktir.
Evet, helak edici. Evet.
Aman aman don olsa de, deriz.
Şey yok.
Şüphe şüphe yok. Temiz temizliktir.
Temiz. Evet.
Donun donun kırılması varmış. Düş, donun kırılması varmış. Düşünme artık onu.
Evet.
Yağar erir, yağar erir, buz olur. Neyse yaz değil mi sonu.
Evet.
Evet. Kalender hocam.
Kalenderin, kalenderin, kalenderin zifiri olmuş.
Az,
Su görmedik yakası.
as, evet. He. Maşallah orada da kalenderler varmış. Almanlarda da öyle mi anlatmaya çalışıyor? <laughs> Şey yapıyor. Yani burada o dönemde Berlin hatıralarını söylerken hocam e, ilginçtir. Yani orada Almanların ne kadar temiz olmadığını söyleyelim. Ben bunu söylerken acaba bizi dinleyenler şey mi, hoca yanlış mı söyledi, ne kadar temiz olduğunu mu söylemeye çalışıyor? Mehmet Akif Almanların ne kadar temiz olmadığını söylemeye çalışıyor o dönemde. Demek ki tecrübe etmişler adamlar. Buyurun hocam.
Bakıp da bakıp da bir titiz insan demiş ki kahrolası
Evet.
ne, nedir o gömleğinin hali, yok mu bir yıkamak, değil mi? Kirlenecektir sonunda, keyfine bak.
Yani Alman'dan bahsediyor hocam ama bir Alman kalenderden bahsediyor.
Su kıtlığında
Ha, Osmanlı dönemindeki kalender değil. Yani o
yoksa yoksa şey mi, öyle bir meşhur şey anlatılır ya, biz bu dünyaya gömlek yıkamaya mı geldik diyor.
yani Mehmet Akif Ersoy
Acaba bir anekdot mu anlatıyor o Berlin'i bıraktı da?
e, ama yok burada orayı anlatıyor hocam. Yani Berlin'deki çamur şeyi falan. E, yine de bakmak lazım. Siyah Sibah'ı bir tekrar okumak lazım acaba. E, hani bazen e, metinde yapı sökücü diyoruz ya. Böyle bir bakıyorsun metni anlatıyor. Burada olay var. Olayın içerisinde bakıyorsun bin yıl ötesine gidiyor, başka bir olayı anlatıyor. E, sizin de dediğinizi biraz düşünmek lazım.
Evet. Su, su kıtlığında değilsin ya hey müseyyip adam.
Evet.
İkinci, ikinci defa yıkarsın. Fakiriniz yapamam. Cenab-ı Hak bizi dünyaya muttasıl gömlek sabunlayıp sabunlayın diye göndermiş, göndermemiş bulunsa gerek.
Hocam Müseyyep, bu Müseyyip buradan Müseyyip'le Müseyyep e, böyle şey yapıyor.
Yani bu benim bildiğim şey. Benim bildiğim şey.
Müseyyep tembel adam, uyuşuk adam demek istiyor.
Hı hı.
Buyurun hocam.
Yani benim anlattığım yani aynı anekdot. Evet.
Öyle mi?
Hikaye, hı, hikaye bizleri teyide en güzel düstur.
Ha, anladım.
Hani biraz önce dedi ya hocam, kar yağsa ne yaparsınız? E, temizleriz.
Evet.
Tekrar yağsa ne yaparsınız diye oradan hareketler herhalde buraya geçti.
He, anladım.
İndirelim hocam biraz daha burası.
Buyurun. Ha, burası tamam. Şurası. Ha, evet.
Süpürge, süpürge sohbeti bitmez ki
Bahsi dura dur mu?
bahsi dura dur.
Hmm, uzun uzadıya konu.
Sokak süpürmek için gelmedik ya bizlerde.
Evet, bu, bunu okurken o Kemal Sunal'la İlyas Salman'ın o şey e, neydi? Çöpçüler Kralı <laughs> filmi hayal ettik. Evet. Teşekkür ederiz hocam. Şurada mı kaldık? Ee, bizler de, evet. Ha, şöyle internet zayıfladı. Şu he, göz, gözükündü işte mi? He.
Hocam bir, biraz da diye devam etmesi lazım.
Acaba biz atladık mı?
O e, üç noktadan sonra herhalde bir iki parça daha var herhalde sayfanın devamı.
Şöyle. Ha, ha şuradaymış. Tamam. Ha buyurun hocam biz.
Hı.
Tamam.
Biraz, biraz biraz kahveye çık, çık
Çıksak.
biraz kahveye çıksak demiştiniz. Nerede? Dolaştırıp sizi bir parça galiba yordum.
Evet.
Uzak değil mamafih.
Evet.
Yorulmadım sordum. Şu dört yol ağzını tuttuk mu korkmayın, korkmayın ila, ala, ala.
Ala, evet, evet, ala. Yani ne güzel şeklinde. Ee, tamam, teşekkür ederiz hocam. Bir sayfa daha okumak ister misiniz hocam?
Devam edebiliriz hocam.
Tamam, buyurun hocam. Şudur herhalde.
Evet. Göz, gözüktü işte. Aman nerede? Görmedim hala. Görürseniz hele bir parça yaklaşın yanına.
Evet.
Bu kahve öyle mi? Yahu nedir bu? Vay, vay canına.
Bizim hocam olsa gerek.
Bizim divan,
Evet.
bizim duyun umumiye, bizim duyun umumiye, bizim duyun umumiyeden de heybetli.
Evet.
Ne var ki öyle, ne var ki öyle sevimsiz, öyle sevimsiz değil bunun şekli.
Sevimsiz. Evet.
Bırak şu, bırak şu heykel, bırak şu heykel iflası, yok mu başka misal?
İflası. Evet.
Bırakmadık mı fakat anlıyor mu
Hı hı.
istiskal?
İstiskal. Evet. İstiskal. Evet.
Demiş çocuk baba artık ateş, ateş getirmişsin.
Bu istiskal istiskal kelimesini biz not almamıştık hocam.
Tah, ateş getirmişsin.
Şöyle diyor. Ağır bulup hoşlanmadığını anlatmak, soğuk muamele ederek sevmediğini bildirmek. Yani istiskal soğuk muamele. Öyle midir Halit hocam istiskal?
Evet.
Yani soğuk davranmak gibi gibi bir şey, öyle ben düşünüyorum. Buyurun hocam.
Evet, orayı da okuduk.
Şurası e,
Demiş, demiş, demiş çocuk baba artık ateş getirmişsin.
evet.